Sporcularda gücü ve hızı artıran bilimsel yöntem. Yapılan bu çalışma plyometrik egzersizlerin fiziksel performans parametrelerini etkileyen yirmi dokuz farklı meta-analiz çalışmasının değerlendirilmesiyle hazırlanmıştır. Plyometrik antrenman modeli, kasın gerilme kısalma döngüsünü kullanarak patlayıcı eylemleri ve reaktif kuvveti arttırmak için kullanılmaktadır. Yapılan çalışma göz önünde bulundurulduğunda sporcuya uygun plyometrik egzersizler dikey sıçrama performansını arttırır. Bununla birlikte on metre, yirmi metre, otuz metre sprint sürelerinde iyileşme sağlamaktadır. Bunun dışında çeviklik ve yön değiştirme performansını olumlu etkilemektedir. Çeviklik ve yön değiştirme performansını olumlu etkilerken hem üst ekstremite hem de alt ekstremite güç performansında artışlara neden olmaktadır. Yaşa göre bakacak olursak sekiz on sekiz yaş aralığında sıçrama, hız ve çeviklik gelişimine etki ederken elli yaşın üzerindeki bireyler için alt ekstremite gücü ve denge gelişimi sağlamaktadır. Sportif branş olarak baktığımız zaman takım sporları futbol, voleybol, basketbol gibi sprint, sıçrama ve çeviklik performansı artarken bireysel sporcular koşu, dövüş sporları gibi hız ve dayanıklılık geliştirdiğini görmekteyiz. Plyometrik antrenmanlar dikey sıçrama, güç performansı, sprint performansı ve çeviklik gibi sportif performansın ana unsuru olan motorik becerileri geliştirmede etkilidir. Ancak mevcut çalışmanın kontrol gruplarının eksik olduğundan dolayı değerlendirmeye alınırken dikkat edilmesi gerekmektedir. Bu antrenman yöntemi ne kadar etkili de olsa eğer sporcunun hazır bulunurluğuna özgü planlanmazsa yaralanma ihtimalini artırabilir. Bu yüzden siz de hazır bulunurluğunuzu analiz etmek ve buna özgü plyometrik antrenmanlarla sıçrama, sprint, yön değiştirme gibi sportif branşın ana unsurları olan bu motorik becerileri geliştirmek için benden destek alabilirsiniz. Unutmayın, antrenman bir bilim dalıdır. Boş zaman etkinliği değildir.